Haklar Raporu'ndan merhaba. İnsanlık merkezinde teknolojinin olduğu çok büyük bir değişimin içerisinden geçiyor. Özellikle pandemiyle birlikte her birimiz hayatımıza teknolojiyi daha çok almaya başladık ve dolayısıyla da bazı yeni kavramlarla tanışıyoruz. Dijital eşitsizlik de bunlardan biri. Dijitalleşme çağında teknolojinin hayatımıza getirdiği eşitsizlikleri Oxford Üniversitesi'nden Doktor Emre Eren Korkmaz'la konuşuyor olacağız. Eren Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Eren Bey, şimdi kavramın kendisiyle bir başlayalım mı? Nedir dijital eşitsizlik ve bugün nasıl bir sorun olarak karşımıza çıkıyor?
Tabii dijital eşitsizlik aslında iki açıdan ele alınabilir. İlk olarak tam kavramında ifade ettiği gibi dijital imkanlara erişimdeki eşitsizlik olarak bahsedebiliriz belki ilk açısından. Yani dediğiniz gibi çok büyük bir toplumsal ve dönüşümün içinden geçiyoruz. Çok fazla yeni teknolojik gelişmeler var. Doğalında akıllı telefona ulaşımdan sosyal medyayı kullanmaya, oradan yapay zekadan blok zincirine, hatta şimdi işte bu metaverse'le sanal gerçekliğe kadar çok çeşitli teknolojik gelişmelerle iç içeyiz. Bunlara ulaşabilenler ve ulaşamayanlar arasında bir eşitsizlik bir kez ortaya çıkıyor. Yani biz interneti sadece Facebook'a girmek veya torunlarını görmek için kullanan da var. İşte oradan hayatını kazanan, paralar kazanan işte ya da sosyalleşen insanlar da var. Çok çeşitli amaçlarla kullanılabiliyor. Bunun bir yarattığı eşitsizlik var. İkinci yanı ise dijital eşitsizlik mevcut eşitsizlikleri de pekiştiriyor. Yani başlı başına bir eşitsizlik ama mevcut eşitsizlikleri de pekiştiren bir yanı var. Örneğin işte sınıfsal olarak, cinsiyet açısından, işte bölgesel açıdan çok farklı eşitsizliklerle yüz yüzeyiz toplumlarda. Her toplumda var bunlar. Ama bunları da arttıran ve derinleştiren bir içeriğe sahip oluyor. Yani sizin bir kısım insanın cebinde işte yapay zeka, Facebook için oraya giriyor, sosyalleşmek için. Doğalında bu insanların sahip olduğu ekonomik imkanlar da değişiyor. Doğalında eğer arada bir sınıfsal fark varsa teknolojiler yüzünden bu sınıfsal fark daha da artmış oluyor. Cinsiyet açısından fark varsa bu cinsiyetler arası fark daha da açılmış oluyor. Benzeri şey yaş grupları için de geçerli. Doğalında mevcut eşitsizlikleri de pekiştiren bir özelliğe sahip, onu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Peki Eren Bey, Türkiye'de dijital eşitsizlik dediğimizde nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Evet, yani şöyle, Türkiye'de birincisi internete erişim konusu oldukça yüksek. Yani neredeyse tüm toplum, 15 yaş üstünde tüm toplum ulaşabiliyor. Bizim en son yaptığımız Türkiye'de dijital vatandaşlık araştırmasında da toplumun %95 üstü, 96, 97 gibi farklı yaş gruplarında da olsa ya da sosyoekonomik yapıda da olsa hemen herkes bir şekilde internete erişiyor. Cep telefonu üzerinden internete erişenler genellikle çoğunlukta ama evde en azından bir bilgisayarın da olduğu aile sayısı oldukça fazla. Bu açıdan baktığımızda internete erişim açısından bir ilerleme var. Ama mesele sadece internete erişim değil, internette ne yapıldığıyla da ilgili bir şey. Sonuçta biz eşitsizlikten bahsediyorsak. Yani daha çok sosyal medyada gezmek işte veya işte gazete okumak, dünyadan haberdar olmak amaçlı kullanıldığı belirtiliyor. Tabii burada kimsenin nasıl kullandığını sorgulamak mümkün değil ya da oradan nasıl sonuçta çıktığını sorgulamak mümkün değil ama mevcut dijital imkanların çeşitliliğini göz önüne aldığımızda, burada dönen piyasayı, parasal durumu göz önüne aldığımızda insanların bu imkanlardan yararlanma olanakları ve oranları da değişiyor. O açıdan baktığımızda Türkiye'de özellikle dijital vatandaşlık üzerinden yaptığımız çalışmada dijital dünyanın sıkıntılarını kavrama noktasında örneğin yalan haber gibi, manipülasyonlar gibi veya işte farklı açılardan bilincin çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Dünya ortalamasına göre de çok iyi bir yerde olmadığımızı görüyoruz. O nedenle buradan yola çıktığımızda dijital eşitsizlik konusunun, yani dijital teknolojilere ulaşıp onu yararlı bir şey, faydalı kendisi için kullanma konusunda ciddi farklar olduğunu görüyoruz. Yani bu açıdan ülkemizde dijital eşitsizliğin yüksek olduğunu söylemek mümkün. Bu noktada da ciddi adımların atılması gerekiyor. Çünkü sadece erişmek yetmiyor. Onu nasıl kullandığınız, oradaki sorunlarla nasıl baş ettiğiniz, imkanları nasıl değerlendirdiğiniz gibi çok farklı faktörler var.
Aslında çok orada önemli bir noktaya değindiniz. Çünkü pandemiyle birlikte mesela çocuklar özellikle eğitim açısından bakalım, evden eğitim almaya başladılar. Bu noktadan baktığımızda dijital eşitsizlik ve eğitim ilişkisini değerlendirecek olursanız neler söylerdiniz?
Tabii yani bu pandemi öncesinde de zaten olan bir konu. Şöyle bir düşünebiliriz. Yani diyelim ki özel okula giden ya da daha merkezi yerlerde, şehirlerde, metropollerde okula giden çocukların işte çeşitli işte dijital oyunlara, işte telefona, internete erişimi çok daha fazla. Bu diğer daha az gelişmiş, daha kırsal bölgelerde veya daha yoksul hanelerde daha zor. Şimdi bunu zaten biliyoruz. Bu da sonuç itibariyle eğitim ve bilgilenme imkanlarını kesintiye uğratıyor. Ancak bununla sınırlı kalmadığını gördük pandemiyle beraber. Çünkü online eğitime geçildi bir anda. Çok fazla ön hazırlık yapma imkanı da yoktu. Doğallığında internete erişemeyen, hızlı internete erişemeyen veya erişse dahi işte kalabalık ailede ise evde yeterince telefon veya bilgisayar yoksa o derslere yeterince zaman ayıramayan veya evde bir kişinin telefonu varsa ya da bilgisayarı varsa onun paylaşımının zor olduğu çok fazla konu ortaya çıktı. Bir anda sorun ortaya çıktı. Sonuçta internet paketi almak, bunun faturalarını ödemek ve benzeri gibi ekstra masraflar da ortaya çıktı. Ve doğalında biz birçok yerde gördük ki hızlı internet erişemeyen, internet çekmeyen veya gerekli maddi manevi imkanları sağlayamayan insanlar açısından bu eğitim imkanlarına ulaşmak çok da zor oldu. Bu da esasında Covid döneminde ya da kapanma dönemlerinde eğitime ulaşma ve oradan bilgiyi alma noktasında aradaki farkın daha da açan, sorunları büyüten bir içeriğe sahip oldu. Ve bunun için ekstra önlemlerin, ekstra desteklerin sunulması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Tam bu eşit eşitsizlik kavramlarını konuşurken aslında burada hukuka değinmeden de durmamak lazım.
Hı hı.
Özellikle son yıllarda Türkiye'de sosyal medya üzerinden hak arayışlarının ve adalet arayışlarının sıklaştığını biliyoruz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde dijital eşitsizlik ve hukuk arasındaki bağlantıyı da konuşalım mı?
Evet, yani bu büyük bir dönüşüm olduğu için sonuçta teknolojik alandaki değişim, buna hukukun ayak uydurması biraz daha yavaş oluyor. Yani bu yapay zeka kullanmaktan otonom arabalara kadar birçok alanda bu konuda çok tartışma vardı. Yeni bir tartışmalar değil bunlar. Bir yanı bu, yani hukukun mevcut sorunları çözmede nasıl hızlı hareket edeceği. Çünkü bu teknolojik gelişmeler hem hızlı oluyor hem de toplum tarafından hızlıca benimsendiği için yaşanan sorunların ortaya çıkması, olumsuz özelliklerin fark edilmesi de zaman alıyor. Ve hukuk ya da yasaların bunu çözmesi, bunu çözümlemesi kolay olmuyor. İşin bir yanı bu zaten. İkinci yanı da sonuçta iktidarlar birçok ülkede bu tarz sorunlara bir şekilde el atmak istediklerinde kendi çıkarları üzerinden sürece yaklaşıyorlar. Doğalında meselenin bir ifade ve söz özgürlüğünün gaspı şeklinde de olmaması lazım. Bir sansür ve baskı anlamına da gelmemesi gerekiyor. Bu da işin bir başka yanı aslında. Yani hukuki düzenleme gerekir. Bu alana düzensiz kalmaması lazım. Bu hem haklar ve özgürlükler açısından hem vergi ve benzeri işin maddi, finansal yanları açısından önemli. Ama öte yandan da bunun nasıl olduğu da önemli. Kimin bu düzenlemeleri planladığı da önemli. Ama öte yandan eğer meseleyi kişiler üzerinden baktığımızda da iki çeşit konu ön plana çıkıyor. Birincisi kişisel verilerin korunması meselesi. Yani bizim verilerimizi korumak neden önemlidir? Ne olacak? Yani kendimizi ifade etmek, çoluğu, çocuklarımızın örneğin fotoğraflarını paylaşmak, bunun nasıl sorunları ortaya çıkabilir hukuki anlamda? Birincisi bu yanı var. Bunun çünkü bu veriler, bu aslında bütün bu teknoloji şirketlerin büyük paralar kazandığı, dünya çapında tekel konumuna geldiği iş modelinin temelinde bizden toplanan verilerle bize reklamlar sunuluyor ve bütün iş modeli bunun üzerine. Doğalında bir kere verinin böyle bir yanı var. Ama öte türlü de peki bunu nasıl koruyacağız ve bunun kendimizi korumak açısından ve bunun ihlal edilmemesi açısından yaklaşmak gerekiyor. Bununla beraber örneğin sosyal medyada hakarete uğramak, tacize uğramak, böyle konular var. Peki buna karşı nasıl çözüm bulacağız? Kimi kime nasıl şikayet edeceğiz gibi konular, güncel sorunlar, bunun çözümlenmeye çalışıldığı konular. Ve bunu biz de gözlemliyoruz. Bazen işte biliyoruz ki işte hakaret suçundan bir sürü insan gözaltına alınabiliyor, işte dava açılabiliyor. Ama bazı hakaretlere yapılmıyor. Yani her hakarete dava açılmıyor. Burada da bir şey görebiliyoruz. Veya yani bunun düzeyi ya da nerede bu hakarettir, nerede nezaket sınırlarını zorlamaktadır, nerede normal bir ifade özgürlüğüdür. Bunları kimin tanımladığı da değişiyor. Doğalında sosyal medyada çok daha bunu bariz bir şekilde görebiliyoruz. Buna hukuk nasıl cevap verecek konusu var. Bir de tabii ki yani siber zorbalık, yine sözlü tacizler, şiddet, tehdit, bu tarz konular da çok riskli konular. Burada da yani bir kere birçok insan bunu nasıl mahkemeye götürecek, nasıl hukuki açıdan derdini anlatacak. Bir kere böyle bir yanı var. Ama bundan da etkilenen çok ciddi bir kesim de var. Onlara da belli çözümler sunmak gerekiyor. Yani bu anlamda aslında gündelik yaşamımızı etkileyen, bizim toplum nezdindeki prestijimizi, konumumuzu etkileyen, psikolojik sağlığımızı, akıl sağlığımızı doğrudan etkileyen bir özelliğe sahip. Ve burada bizim kimden yardım alacağımız, kime başvuracağımız konusu gündeme geliyor. Hukuk da burada ortaya çıkıyor. Ve bu alanda bir geçiş döneminden geçiyoruz. Yani bunu anlamaya çalışıyoruz. Mahkemeler buna uygun tavır sergilemeye çalışıyor. Ama sonuçta fiziksel yaşamda karşılaştığımız hukuki, yani geleneksel anlamda hukukta yaşadığımız temel sorunların online alanda da yaşandığını görebiliyoruz. Yani Türkiye'deki hukuk sistemindeki sorunlar neyse online alanda da bu belki daha da katlanarak yaşıyor. İnsanlar belki gündelik yaşamda, fiziksel yaşamında, iş yerinde, okulunda kendine daha hakim oluyor, tutuyor ama örneğin sosyal medyada daha rahat kendini ifade ediyor. Bunun sonucunda bir yan insanların başları belaya girebiliyor. Bunun gibi konulara alışmak, bunlardan haberdar olmak da ayrı bir eğitim süreci oluyor. Bazıları bunu ağır deneyimliyor, bazıları da daha farklı bir şekilde yol açıyor ama insan psikolojisine etkisi de burada önemli ve ciddiye alınması gereken bir konu.
Siz hukuk alanındaki bu sorunlara biraz değindiniz ama ben yine genel açıdan bir sormak istiyorum. Dijital eşitsizlikler yakın gelecekte nasıl sorunları önümüze getirecek genel anlamda bakacak olursak?
Yani bunları tabii ki hepsini bir anda anlamak mümkün değil. Yani mesela bizim ülkemizde bir trollük müessesesi var. Yani bütün dünyada aslında böyle bir sorun var. Siyasal yaşamın zehirlenmesi, manipüle edilmesi gibi ama bizim ülkemiz bu konuda gayet kendi yerel imkanlarına dayalı bir birikime sahip. Mesela İngiltere gibi ülkelerde esas mesela Rusya gibi yabancı ülkeler suçlanırken mesela Türkiye'de bu konuda yapılan bir rapor, yazılan bir rapor şöyle başlıyor. Yani Rusya'nın Türkiye'yi etkilemesi için yani ciddiye almak dahi çok mümkün değil. Türkiye'nin kendi trolleri yetiyor zaten. Hani başka bir ülkenin karışmasından. Bir kere böyle bir sorun var. Bu insanlar üzerinde baskıyı, tepkiyi ortaya çıkartıyor. İnsanların daha az, yani daha fazla kutuplaşmasına neden oluyor. Yalan haberin, dezenformasyonun daha rahat yayılmasına neden oluyor. Bu tarz konular var. Özellikle eğer seçim gündemlerinin bu kadar önemli olduğu bir ülkede bu ciddi bir mesele. İkinci mesele teknolojinin nasıl işlediğini ve hayatımıza nasıl etkilediğini birçoğumuz bilmiyoruz. Bu işi yürüten birçok insan da bilmiyor. Yani ya da işin teknik kısmına yeterince hakim olmak mümkün olmuyor. Yani bir yapay zeka, diyelim ki bir derin öğrenme yöntemini de makinenin nasıl öğrendiğini, sonuçlara nasıl vardığını adım adım kontrol etmek mümkün olmuyor. Böylesi bir gerçeklik içinde biz aslında teknolojik anlamda daha da derinleşen çalışmalar yürütüyoruz. İşte en son bu Metaverse hikayesinde olduğu gibi işte sanal gerçeklik meselesi, hayatımızın ciddi bir anlamda iş yaşamının, okul yaşamının bir anda böyle hibrit veya sanal bir ortama geçmesi bir anda çok ciddi dönüşümlerin, hızlı dönüşümlerin olmasına neden oluyor. Bu alanlardaki gelişmeleri de çok takip edip anlamak mümkün olmuyor ama bir şekilde bunlar bizim yaşamımızı etkiliyor. Neden? İşte bir ülkeye tatile gittiğiniz, örneğin vize süreciniz varsa işte artık yapay zeka algoritmaları sizi değerlendirmeye başlıyor. İş yerinde çalışıyorsanız işte işten çıkıp çıkmayacağınıza, performansınıza yine bu tarz algoritmalar karar vermeye başlıyor. Her tarafta yüz tanıma sistemleri ortaya konuluyor. Bütün finansal veya politik veya sosyal işlerinizi yaparken işte parmak izinizi vermeye, biyometriğinizi vermeye başlıyorsunuz. Bunların sınırı nedir? Bunların bizi yaratacağı riskler nelerdir? Niye sürekli biz kontrol altındayız konusu gündeme geliyor. Bir de ya büyük teknoloji şirketlerinin, dünya çapındaki küresel teknoloji şirketlerinin demin bahsettiğim iş modeli bize kişiselleştirilmiş mesaj vermeye dayalı. Yani bize bir şekilde ya bir şey satmaya çalışıyorlar ya da bir yere gitmemizi istiyor. Yani bu siyasi ya da ekonomik mesajlar alıyoruz. Bunlara karşı hassas grupların ne kadar dayandığı, nasıl direnebildiği, insanların zaaflarının anlaşılıp buna karşı bunun nasıl sömürüldüğü gibi konular gündemde. Yani sürekli sizin analiz edilmesi, datalarınızın analiz edilip size bir şeyler sunulması ama sizin ekonomik ve sosyal ve psikolojik sağlığınızın, imkanlarınızın göz önüne alınmaması burada ciddi sorunlar ortaya çıkartıyor. Ve bununla büyüyen yeni nesiller var. Şimdi bunların sonuçlarının birçoğunu sonradan fark ediyoruz. O nedenle yani bu konunun, yani dijital eşitsizlik konusunun çok ciddi bir konu olduğunu, hayatın her alanını etkilediğini, aile yaşamı, işte iş yaşamı, okul yaşamı, kişisel, psikolojik sağlığımız ve benzeri ve buradan çok büyük gelirler elde eden hem şirketler var hem de bu takipten, gözetimden kazanan ve memnun olan devletler var. O zaman bütün hukuki yapı, demokratik yapılar, işte ekonomik yapı hepsi bir anda dönüşüyor. Bunlara nasıl adapte olacağız? Yeni nesiller nasıl adapte olacak veya işte diyelim ki 40-50 yaş üstü çalışan nüfus nasıl adapte olacak gibi çok çeşitli sorular karşımızda. Bunların hepsinin tartışılması gerekiyor. Tartışılmadıkça mevcut eşitsizlikler daha da artmış oluyor, çaresizlik artmış oluyor. Çünkü siz hiç nasıl çalıştığını ve ne yaptığını anlamadığınız ya da yorumlayamadığınız teknolojik ürünlerle karşı karşıya kaldığınızda elbette çok ciddi, yani kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Belki de çok basit bir düğmeye basma bile sizin için büyük bir olay olabiliyor. Bunu biraz daha genişlettiğimizde, yani örneğin işte YouTube'da izlediğimiz işte dans eden robotlar, köpekler, onlar bir anda bir savaş aletine dönüştüğünü görüyoruz. Bu kez savaş ve şiddet olgusu karşımıza çıkıyor. Yani sizin eğer robotlardan oluşan bir ordunuz varsa daha saldırgan olmanız ve barışı tehdit edip insansız araçlarla saldırı yapabiliyorsanız elbette ya da altyapıları hackleyebiliyorsanız, siber saldırı yapabiliyorsanız o zaman ülkelere, yani ülkeler arası ilişkiler de değişmeye başlıyor. O zaman hem işte iyi bir yaşam, iyi bir eğitim, iyi bir iş yaşamı hem de barış içinde yaşama gibi konular, demokratik bir yaşam içinde yer alma gibi konular riske giriyor. O nedenle bu sürece yön vermek için müdahale olmak gerekiyor. Dijital eşitsizlik belki bu konuda atılan adımlardan biri. Yani bunları tartışmak bu noktalarda kafa yormamızı sağlayabilir.
Evet, tam aslında onu soracaktım. Dijital eşitsizliğin önüne geçilebilir mi? Veya Dijital eşitsizlikleri önlemek için ne yapılabilir diye. Bunu nasıl bitirelim mi Eren Bey?
Evet, yani dijital, yani bunların tabii biz de araştırmamızda en önemli sıkıntı bu oldu. Yani ne önereceğiz, ne yapacağız konusu. Birincisi yani eğitim ve bilinç arttırma, hani bu konuda önemli. Siyasiler üzerinde baskı kurmak ve siyasileri bu konuda harekete geçmeye zorlamak ama onların da bunu düzgün bir şekilde yapmasını sağlamak gibi konular önemli yerde duruyor. Ama buralarda tabii ki yani belli müdahalelerin, işte merkezi yönetimlerin, yerel yönetimlerin çok büyük etkisi var. Bu alanda dijital eşitsizliğin ciddi bir eşitsizlik olduğunu ve buna müdahale edilmesi gerektiğini düşünmek ve bu noktada harekete geçmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu çünkü insanların bundan mahzun kalan insanların, buna ulaşamayan insanların ileride iş yaşamında ciddi sorunlar yaşayacağını görüyoruz. Okul yaşamında ciddi sorunlar yaşayacağını görüyoruz. Yani kendine özel bir odası olan, özel bilgisayarı olan, hızlı interneti olan, orada çalışabilen, hatta yeri geldiğinde özel ders alabilen bir çocukla işte kalabalık bir ailede küçük, kendine özel odası olmadan, zayıf internetle bir şeyler anlamaya çalışan ve kendisine ekstradan destek sunulamayacak insanların olduğu bir mahallede, bir hanede ki çocuğun tabii ki eğitim imkanı ya da geleceğe bakış imkanı azalacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Belki şöyle bitirebiliriz. Eskiden biraz da klişe olan ya da filmlerde de ortaya çıkan bir şey vardır. Hani işte bir tarafta yoksul bir ailenin çalışkan bir çocuğu vardır. İşte ücretsiz eğitim sayesinde okur, burslarla işte bir yere gelir. Doktor olur, avukat olur. Hem bir şekilde sınıf atlar ya da işte gider bir şirkette üst düzey yönetici olur. Bir tarafta da zengin bir ailenin işe yaramayan, hiçbir motivasyonu olmayan çocuğu vardır.
Hı hı.
Ve aile şirketinde hep sorun yaşar. Bu çocuğa mı devredelim yoksa işte profesyonele mi verelim gibi. Bu klişe biraz değişmeye başlıyor. Çünkü o çocuk, zengin aile çocuğunun artık elinde çok rahat telefon var. İşte bir sürü yere ulaşabiliyor, yeni teknolojilerden yararlanabiliyor. Bir şeyi merak ettiği zaman hemen internette arayıp bulabiliyor. Bir sürü aplikasyon emrinde. Yani o çocuğun işini yürütebilmesi açısından çok daha fazla imkan varken diğer taraftakinin erişemediği için çok çalışkan olması, çok zeki olması bile yeterli olmuyor. Olmayabilir. Çünkü evinde telefonu, interneti yoksa ya da yeterince yoksa, böyle engellere karşılaşıyorsa diğeriyle yarışması, en azından başarı ve çalışkanlıkla kendini öne çıkarması daha zor olur. Yani o açıdan o şeyi de aslında klişeyi de bozan bir yanı var. Bu ciddi bir imkan sağlıyor. İşte çünkü on binlerce liraya satılıyor bu telefonlar. Oradaki imkanlar çok ciddi imkanlar sunuyor. Yani siz yaşamın her alanında, her anımızda telefonumuz elimizde oluyor. Bizim bir artık elimizin bir parçası haline geldi. Onun verdiği imkanlara sahip birinin dünya algısı ekonomi, siyaset algısı çok daha farklı olacak. Daha iyi olacak anlamda demiyorum ama daha geniş olacak ve daha avantajlı olacak. Yani o nedenle de tartışmak gerekiyor bunları.
Evet. Eren Bey, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için ve vaktiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Haklar raporunda Türkiye'de yaşanabilecek dijital eşitsizlikleri ve Oxford Üniversitesi'nden Doktor Eren Emre Korkmaz'la konuştuk. Görüşmek dileğiyle.